Selamünaleyküm arkadaşlar. H N O Tarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber e, bu tarlaya kazayak çekeceğiz. Bazılarınız tiller de diyor. E, burası on beş on sekiz dekar mı öyle bir şey. Buraya nohut ekeceğiz Allah izin verirse. Katlamalı e, tillerimiz var, kazayağımız on yedili. Kaldırdığın zaman e, aşağıda on bir tane, kanatlarda da altı tane kalıyor. İndirdiğimiz zaman on yedili. Döşemenler marka. Memnunuz, kullanıyoruz. Biraz sonra motordaki şeyini de görürsünüz. Yolda da e, dar olduğu için motorun tam arkasında gidiyor. Gayet güzel, verimli çalışıyor. Şöyle bir kollarını ayarlayalım şurada. Şöyle bir bakalım. Motorun arkasında az bir şey sağ tarafa indireceğiz. Ayarlarımızı yapalım hemen. Şöyle indirelim. Burayı uzatmamız lazım. Şöyle yapalım. Kaldıramaz bir şey. Heh. Şimdi bir daha bakalım. Motorun arkasında düz duruyor mu? Şu an güzel. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım bakalım. Toprak da aslında çamur. Ama nohut çekeceğimiz için mecbur yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi üç bin yüz beşte yapacağız bunu. Şöyle göstereyim size katlamalıyı. Pistonlarımız da bu arada patlamış herhalde. Bozuluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle kaldıralım. Size çalışmasını göstereyim şöyle.
Bu şekilde. Şu anda on yedili oldu. Tekrar aşağıdan göstereyim size. Bakın böyle bu şekilde çalışıyor. Böyle mesela yolda gezmiş olsak gezemeyiz yani. on yedili çok geniş yer götürüyor. doksanlı dırmık falan aşağı yukarı aynı götürüyor. dört yetmiş mi öyle, dört otuz mu öyle bir şeyler götürüyor, tam hatırlamıyorum. Bu şekilde başlayalım bakalım. Neyse. Şuradan çekerimize takalım. İlk ikinci viteste deneyelim. İkinci viteste çok rahat geziyor. Bu ilk kıyıyı e, toprak çok kuruyken çektiğimiz için tam batmadıydı. Tam batmadığı için de biraz işlemesi zor olacak gibi. Ama gayet güzel oluyor şu anda. Yani gördüğünüz gibi bayağı geniş yer götürüyor. Bayağı da çamur çıkıyor yani fark ederseniz. Önce bir köşeleri dolaşalım biz. Bu şekilde sürüyoruz. Önce köşeleri sürüyoruz. Motor köşelerde çok fazla e, sallanıyor. Bakın böyle işte. Bunu önlemek için önce köşelerdeki çukurları sürüyoruz. Yani çukurları doldurmaya uğraşıyoruz açıkçası. Çok da derin sürmeyeceğiz. Gerek yok. Şöyle yapalım. Şuradan gidelim. Vallahi çatır diyor ha.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani bin beş yüzde falan motor gayet rahat geziyor on yedili. Çamur toprak olduğu halde. Şöyle camı kapatalım da. Burası üçgen bir tarla. Bu köşesi bayağı bir geniş kalıyor. Üçgen tarlayı da işlemeyi hiç sevmiyorum. Allah kopacak gibi ses çıkıyor ha. Yani görebiliyorsanız bayağı geniş yer işliyor on yedili. Fabrikasının müdürüyle konuştuk. Bundan iki hafta önce falan. Şu an on yedili üretmiyorlarmış. Sadece isteğe bağlı üretiyorlar. Fiyatı da galiba on beş bin lira mı on yedi bin lira mı öyle bir şeydi. Ya sorduğumuzda öyle demişlerdi yani. Arkadaşlar görüyorsunuz, çukurları sürdüğümüz için arka taraf düz oluyor. Motor daha rahat gelecek normal turlarımızda. üç bin yüz beş de yani hakkını veriyor ha. Bu aradan su çıkıyor. Yüz suyu var arkadaşlar. Ee, yazın falan biçerin batma riski oluyor. Bazen biçer buradan geçerken, köşeleri alırken bildiğiniz biçer mırı, mırık gibi yani çamurun içinden geçiyor. Batırdığımızda oluyor. Dikkatli yani buradan buraları işlerken, biçerken falan hep dikkat olmanız lazım. Dikkatli olmanız lazım. Tam şu arada Biraz sonra kamerayı tripodun üstüne koyacağım. Öyle de video çekeceğim. Bakın şu çukur şu an nasıl oluyor görüyorsunuz. Dümdüz yapıp geliyor. Traktör yani rahat geziyor. Bunu söylemeye uğraşıyorum. Bir tane kaldı. Bunu da sürürken ee, şuna da dikkat etmeye uğraşıyoruz. Bayağı faydası oluyor. İzin çukurun yanından gidiyoruz. Az bir şey de olsa toprağı patlatıp çukura doğru ittirdiği için çukurun dolması daha da kolaylaşıyor. Ya bu sadece şu an için tarla işlemede değil. Yani biçerle ya buraya ne ekersek yani onlar biçerken biçer daha rahat geziyor. Ot ilacı gübrede traktör daha rahat geziyor. Sağ sol çekmiyor, yalpalamıyor. E sağ sol çektiği zaman da arkada ağır bir makine olduğu zaman yani ister istemez motora zarar veriyor. Böyle kapıyı açalım. Bakın şöyle göstereyim. Traktörün dışından bu kadar gidiyor. Ya burayı olabildiğince düzelteceğiz yani tarlayı tesviye edici, tesviyelenmiş bir şekilde bırakacağız. Şöyle köşeleri iyice düzeltelim.
Bu arada bir de ayrık var. Buranın da hatırlıyorsam videosu olması lazım. Yulaf yerlerini bozuyoruz diye video atmıştım. Gayet güzel sürmüşüz yani. Dümdüz sürülmüş. Çukurlu çukurlu değil. Bayağı da batırıyoruz. Hava da bugün bayağı bir sıcak. Bugün Eskişehir'den geldik. İşte buralara kazayak çekelim falan dedik. Gübremiz geldiydi bundan yaklaşık bir aya yakın oldu yani. Bir ay oldu mu? Olmadı ya. iki üç hafta oldu. üç hafta oldu. Orada eksik geldi de romorkla gidip alacağız. Ne verdiyse batırıyoruz vallahi. Bunda arasını on yedili bayağı geniş olduğu için arasını e, yani gezme mesafesini de şu e, çamurluğun köşesine izi getiriyorum. Yani izden gidiyor çam, çamurluğun köşesi. Öyle gayet düzgün oluyor. Bakalım nasıl gidiyor. Şöyle bir ayarlayalım önce. Şöyle yani, anladınız mı? Bu şekilde gayet güzel sürme oluyor. bin beş yüzle ikinci vites. Şu anda siz ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten tarla dümdüz oluyor.
Ben her tarlada şuna dikkat ederim. İlk iki turu köşelerini yapmam. Yani köşe e, bırakmadan sürerim. Sonra iki turu attıktan sonra köşe bırakmaya başlarım. Onun için daha rahat oluyor. Köşeleri yaparken motorla ta kıyıya kadar çıkmak zorunda kalmıyoruz. Bunlara dikkat ediyorum her zaman. Sesim de inşallah düzgün geliyordur yani. Traktörde klima da var ama arkayı daha net gösterebilmek için klimayı falan açmadım. Zaten gerçi terledim de biraz. Hava sıcak. Bakın arkadaşlar, burada su olduğu için kazayağını bayağı tutma yapıyor. Kazayak çekmeyi çok seviyorum ya. Tarlayı on numara yapıyor. Otu hallediyor, dümdüz yapıyor. Tarlanın tesviyelemesini sağlıyor. Bir de çıkarttığı o çukurlu şekiller çok hoşuma gidiyor. Bunda belli olmuyor çamur olduğu için. yüz beş güçlü ya. bin beş yüz, bin altı yüz bana mısın demiyor. Nadasın üstüne yani. Başka hiçbir şey yok.
Direkt pulluk çekildi. Pulluğun üstüne kazayak çekiyoruz. Bunda tek sıkıntı arkadaşlar, bu tip e, gaz ayaklarında, tillerde e, ne deniyor buna? Koç boynuzu şeklinde olduğu için inikken geri geri gitmeyeceksin. Geri geri gittiğin an kırılıyor. Ön önde hayatta kıramazsın. Ama geri geri gidince kırılıyor. Ben bir kere öyle yanlışlıkla geri geri gittim. Kırdım bir tanesini. üç yüz lira bir, sadece bir tane ayağın maliyeti üç yüz lira. Şimdi de ben yere tripod kurayım. Öyle çekelim. Şuradan tripodumuzu alalım. Aa, vidasını düşürmüşüz ya. Tüh. Ya içine gitmiş vida. Ha, burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde işliyor yani. Bakın. Çok geniş yer götürüyor ya. Çok güzel bir şey ya. Tavsiye ederim. Motorunuzun gücünü bilmiyorum ama eğer çekebilecek kapasitedeyse kesinlikle ve kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Biraz da yerden çekelim.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, tarla işliyoruz. Az da kaldı zaten. üç bin yüz beş on numara. Tavsiye ederim. Ee, yalnız size şöyle bir tavsiyem var. Bence fantomlara fazla para vermeyin. Aynı motor, aynı şanzıman. Başka hiçbir farkı yok. Biz Fantom da kullanıyoruz. Fantom da var. Yani farkı yok. Benim tercihim her zaman bu kasadan yöne. Kullanımı daha basit. Ee, ses olarak içeri kabin içine ses alma olarak bence bunlar daha az ses alıyor. Onlar e, bilmiyorum, bizim Yao motorda öyle. Bu üç bin serilerinin bu kasaları Phantom serilerinden bence daha az ses alıyor. Bilmiyorum, kullanıcısı olarak ben böyle düşünüyorum. İkisini de aynı anda kullanıyorum. Bu şekilde yani on yedili döşemenler kazayağımız. Biz hepsinden çok memnunuz. Tavsiye de ederiz. Döşemenlerin benim tek sevmediğim yeri kolları bağladığımız ve orta kolu bağladığımız yerler çok yukarıda. Eğer yani biraz ufak lastikli bir traktöre takmış olsanız, kollar da çok fazla kaldırmıyorsa yani yere değdi değecek gezecek şekilde olur. Tekerleri büyük olduğu için biraz da yukarı kaldırıyoruz kolları. O şekilde kurtarıyor. Onu biraz daha e, kolları bağladığı yeri az daha aşağıya yapmış olsa bence tadından yenmez bu kazak. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.